Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karışık kızartma yemeği yapacağım. Hemen malzemeleri göstermek istiyorum. Bakın 4 orta boy domates soydum. 3 tane çarliston biber, bir tane kapya biber, 2 tane dolmalık Elazığ biberi, bir tane kabak, bir tane patlıcan, bir tane tavuğun göğsü. Bakın hemen bütün malzemelerimi yıkadım. Hemen göstermek istiyorum. Tavuğun göğsünü alıyorum. Şu şekil doğruyorum. Doğradım. Kabımı alıyorum. Kabın içerisine alıyorum. 2 çay kaşığı tuzum vardı. 1 çay kaşığı tuzu ilave ediyorum. Ve çok az bir şey karabiber döküyorum. Bir tane sarımsak ince ince içine doğruyorum. Hemen karıştırıyorum. Bir kenara alıyorum. Böyle kenara bırakıyorum. Ve patlıcanımı şu şekil doğruyorum. Üzerine tuz atıp tuzlu suda 10 dakika bekleteceğim. Ve hemen biberlerimi alıyorum. Şöyle şu şekil doğruyorum. Şu çekirdeklerini çıkarıyorum. Bütün malzemelerimi önceden iyice yıkamıştım. Hemen biberimi alıyorum. İkiye ayırıyorum.
Şimdi kabağımı şu şekilde doğruyorum. Hemen kızartma tavama alıyorum. İçerisine bir su bardağında yarım parmak eksiliğinde sıvı yağ ilave ediyorum. Döküyorum. Hemen ocağın üzerine götür. Bakın biberleri hepsini tavanın içine koydum. Her tarafını iyice kızardım. Şimdi kızaranları alıyorum. Ve içerisine kabaklarımı koyuyorum. Şimdi patlıcanlarımı şöyle kenarlarına koyuyorum. Hepsini kızartacağım. Bakın kabak ve patlıcanlar kızardı. Hemen alıyorum. Ve aynı şekilde doğramış olduğum domatesleri içerisine koyuyorum. Bakın domatesler kızarıyor. Hemen bir diş sarımsağım vardı. Şöyle ince ince üzerine doğrayacağım.
Ve bir çay kaşığı tuzu üzerine döküyorum. 1,5 çay kaşığı tuz döktüm ve hemen kızartıyorum. Bakın tavanın kapağını kapattım. Bir 10 dakika domatesleri pişirdim. Şimdi kabın içerisine alacağım. Domatesleri kaba aldım. Şimdi tavayı tekrardan yıkadım. Ocağa koydum. Isındı. Şimdi azıcık bir sıvı yağ döküyorum. Hemen tavuk göğsünü üzerine döküyorum. Bakın bir iki eti çevirdikten sonra yarım çay bardağı üzerine su ilave ettim. Onu göstermeyi unuttum. Bak suyunu çekti, iyice kızardı. Şimdi hemen üzerine kızartmış olduğum kabak ve patlıcanları döküyorum. Pişirmiş olduğum domatesleri döküyorum. Şimdi bir iki çevireceğim, sunum kabıma alacağım. Bakın bir iki çevirdim, sunum kabına aldım. Tam bir yaz yemeği. Bu arada beni izlediyseniz lütfen abone olun, beğeni atın, yorum yazın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.